İkinci on yıllık döneme geldiğimiz zaman Cumhuriyet hükümeti tek partili dönemde iki ana reform gerçekleştirmeye çalıştırmıştır. Bunlardan birisi eğitim reformu, bir diğeri ise toprak reformu olmuştur. Eğitim reformu kapsamında köylerin kalkındırılmasında eğitimin önemli bir paya sahip olduğu teziyle hareket edilerek Almanya'dan Profesör Kühne ve Amerika Birleşik Devletleri'nden Profesör Dewey Türkiye'ye davet edilerek eğitim politikasının ne olması gerektiği yöne, yönelik raporlar hazırlatılmıştır. Eğitim politikalarına damga vuran gelişmelerden birisi köy enstitüleri olmuştur. Fakat çok fazla politize edilmesinden dolayı sonraki yıllarda başka adlar altında değişim göstererek kuruluş felsefesini ve ana fonksiyonlarını kaybetmiş. İkinci on yıllık dönemin en önemli gelişmelerinden bir diğeri ise toprak reformu olmuştur. Marx bin sekiz yüz elli üç yılında Engel'e yazdığı bir mektupta şöyle demiştir. Bernier haklı olarak Türkiye, İran ve Hindistan'dan bahsederken doğudaki bütün olayların temel şeklini toprakta özel mülkiyetin yokluğunda aramalıdır diyor. Doğu cennetin gerçek anahtarıdır demiştir. Toprak reformu bağlamında bin dokuz yüz otuzların sonunda hazırlanan Ziraat Islahat Kanunu ve çiftçi ocakları içerik olarak Alman modelini yansıtmaktaydı. Fakat meclis görüşmelerinde mecliste ağırlıkları olan büyük toprak sahiplerinin de etkisiyle bir türlü ilerleme sağlanamayıp çiftçi ocaklarının kanundan çıkarıldığı görülmektedir. bin dokuz yüz kırk beş yılında ise Toprak Reformu Kanunu yasalaşmıştır. Çiftçi ocakları içerik olarak daha zengin ve Türkiye'deki tarımsal büyümeye kısa dönemde etki edecek bir kanun taslağı olmasına rağmen çıkarılamamıştır. Bu belki de tarımsal büyümenin ilk basamağını oluşturuyordu. Bu basamağı atamamanın Türk tarımına fırsat maliyeti oldukça yüksek olmuştur. Burada bir parantez açarsak o dönem beş bin dönüm ve üzeri alana sahip dört yüz on sekiz aile olduğunu düşünmeliyiz. Bu dört yüz on sekiz ailenin ait arazilerin özel mülkiyete geçirilmesi tartışmalarından dolayı bu kanun yasalamamıştır. Bunu da belirtebiliriz. bin dokuz yüz kırklı yıllarda vergilerin geri gelmesi tekrar vuku bulmuştur.